Emekli ikramiyesi ne zaman yatacak, tarih belli oldu mu? Emekli bayram ikramiyesi, milyonlarca emeklinin gündeminde bulunuyor. Ramazan bayramına yaklaşırken emekli ikramiyesi son dakika gelişmeleri merak ediliyor. Emekli maaşına yapılan zamlar sonrasında gözler emekli bayram ikramiyesine çevrildi. Emekli bayram ikramiyesi, yılda iki kez Ramazan ve Kurban Bayramı'nda veriliyor. En son bayram bin yüz T L emekli bayram ikramiyesi ödemesi yapıldı. Bu sene emekli ikramiyesine zam gelip gelmeyeceği ise merak konusu oldu. Profesör Doktor Cem Kılıç, emeklilere ikramiye uygulaması iki bin on sekiz yılında başladı. iki bin on sekizde yılda iki kere olmak üzere bütün emeklilere bin lira bayram ikramiyesi verilmişti. Geçen yılda bu rakam bin yüz liraya, bu sene ise enflasyondaki hareketlilik, memur maaş zamları bu çerçeve üzerinden düşündüğümüz zaman bu sene bu rakamın en düşük emekli maaşına çekilmesi gibi bir talep ortaya çıktı. Hükümet bu talebi değerlendirecektir. Benim tahminime göre emekli ikramiyesi iki bin lira civarına çekilebilir, dedi. Emekli bayram ikramiyesi Ramazan bayramı öncesinde emeklilerin hesabına yatırılacak. Ramazan bayramı iki Mayıs tarihine denk geliyor. iki Mayıs tarihinden birkaç gün emekli bayram ikramiyelerinin ödenmesi bekleniyor. En yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.